Secret RF mikro iğneli bir radyofrekans sistemidir. Bu sistem deri altında mikro iğneleriyle koagülasyon hatları oluşturarak protein denatürasyonu ve volümetrik ısınma sağlar. Bu ısınma iğnelerin seçilebilirlik özelliğine göre deri altından yüzeye doğru ya da odaklı olarak derinde verilir. Secret'ın eşsiz tasarlanmış başlığı 7 kilo basınç uygulayarak daha ağrısız ve daha hızlı bir işlem sunar. Secret'ın özel tasarlanmış olan iki farklı iğnesi vardır. Bu iğnelerin bir tanesi 25'li iğne, diğeri de 64'lü iğnedir. 25'li iğne, iğne boyunca radyofrekans enerjisi vererek yarı izolasyonudur. Bu sistem dermise herhangi bir enerji uygulamayarak ciltte kurutlanmayı engeller. 64'lü iğne ise deri altında, yani ayarlanmış olduğumuz derinlikte koagülasyon zonları oluşturur. Bu zonlar derinliğe göre ciltte sıkılaşma, tightening veya lipoliz sağlar. Secret'ın ek bir özelliği ise Smart Cure başlığıdır. Smart Cure başlığı tekli iğneler veya kanüller kullanarak deri altı veya deri üstü koagülasyon tekniği kullanır. Bu koagülasyon tekniğiyle kanüllerle lifting, tightening veya lipoliz yapılır. Tekli kılcal iğneleriyle de yüzeyel kılcal damarlar veya seboreik keratoz, lentigo gibi lezyonlar koagüle edilebilir. Secret'ın ek bir özelliği ise monopolar başlığıdır. Bu monopolar başlık yüzeyel bir radyofrekans sistemidir. Bu sistem işlem sonrasında cilde uygulanan PRP veya mezoterapi gibi ürün kokteyllerini deri altına daha kontrollü göndermemizi sağlar. Ve ayrıca Smart Cure'de bulunan 27 gauge ve 19 gauge'luk kanüllerle deri altı lifting işlemleri, gözaltı torbaları, kaş kaldırma, gıdı eritme gibi işlemler rahatlıkla yapılabilir. Özellikle Secret cilt tedavilerinde akne skarı, akne, kırışıklık giderme, gözenek tedavileri, sebum dengeleme gibi başlıca lezyonların tedavisinde güvenle kullanılır. Secret'ın teknolojik başlıklarından bahsetmek istiyorum. Özellikle Secret'ın başlık iletimi, enerji iletimi çok iyidir. Bunun sebebi ise başlık içerisinde bulunan iletken kutuplar. Bu iletken kutuplar her bir iğneye ikişerli dağılaraktan her bir iğnenin doku altında RF enerjisini ileterek artı eksi yönünde değişmesini sağlar. Her bir iğnemiz 3,5 mm maksimum derinliğe inebilmekte ve 0,5 mm yüzeyel çalışabilmektedir. 25'li iğnemizin 64'lü iğnemizden tek farkı iğne boyunca radyofrekans enerjisi vermesidir. Bu da radyofrekans enerjisini iğne ucundan yüzeye doğru azalmasını sağlar. Secret'ın doktorlarımız tarafından en çok beğenilen bir teknolojik özelliği ise kendi kendini steril edebilmesidir. Secret kullanmış olduğumuz hasta başı olan iğneleri steril edebiliyor. Steril modumuzda ekranda göstereceğim.
Cleaning ve Inspection modumuz. Inspection modumuz radyo frekans enerjisinin maksimum güçte 180 derece ısıtarak iğnelerin steril olmasını sağlar. Cleaning modu ise iğnelerin tamamen dışarı çıkıp görsel olarak kontrol etmemizi sağlar ve bu şekilde herhangi bir dış sterilizasyon malzemesi kullanarak başlığı steril edebiliriz. Secret cihazımızın iğne kartuşları hastaya özeldir ve 4 seans kullanılabilir. Smart Cure kanüllerimizin özelliği şu şekildedir. İğne ucunda radyofrekans enerjisi verir. Bu kanüller iğne ucunda radyofrekans enerjisi vererek doku altında istenilen noktaya, istenilen derinliğe aynı şekilde odaklı enerji verebilir. Aynı özelliğe sahip iki tip kanülümüz vardır. Kanülümüzün bir tanesi 19 gauge, bir tanesi de 27 gauge'dur. 27 gauge olan kanülümüz genelde göz altı torbalarında kullanılır. 19 gauge'luk kanülümüz yüz genel hattında şekillenme için kullanılabilir. Yine Smart Cure sistemimizde kullandığımız K3i iğnemizde lokal küçük kılcal damarlar koagüle edilebilir. Ayrıca iğnenin ters tarafı kullanılarak bir koter etkisiyle koagülasyon ablazyonu yaparak sil, nasır, lentigo, seboreik keratoz gibi lezyonlar yakılabilir. Smart Cure sistemimizde kullandığımız AC1 iğnemizle üst göz kapakları, lokal kırışıklık tedavileri, akne kurutma gibi tedavilerde yapılabilir. Secret cihazımızdaki bir diğer özellik ise monopolar başlıktır. Bu monopolar başlık ürün emilimi için kullandığımız yüzeyel bir radyofrekans sistemidir. Yani genel olarak Secret Altın İğne anti-aging tedavileri, yüzeyel gözenek tedavileri, derin skar izleri, doğum sonrası oluşan çatlaklar, ameliyat sonrası oluşan izler ve akne, akne skarı gibi lezyonlarda güvenle kullanılabilir.